Ananı sikeyim.
Tamam.
<laughs> Videoya malzeme oldu. Selamlar arkadaşlar. Bugün kameraman tatilde bizi sattı ve ona kışkırtma yapacağız. Onu psikolojik olarak geberteceğiz arkadaşlar. Çünkü bizi satış koydu. Gitti ve başkalarıyla video falan çekiyor. Ben onu evde kıskanıyorum. Yavşak! Arkadaşlar şimdi kameramana psikolojik kışkırtma yapacağız. Onu kanalda istemediğimizi söyleyeceğiz. Artık başka kameraman buldum filan diyeceğim. Bakalım tepkisi nasıl olacak arkadaşlar. Şimdi kameraman geldiğinde ona gününü gösterelim. Lan neredesin? Neredesin?
Yolda.
Alo. Alo.
Alo.
Sesim geliyor mu? Alo.
Geliyor. Geliyor oğlum.
Ha geliyor mu? Ha tamam. Müttakiyle niye video çektin oğlum?
Ne olmuş?
He? Salak mısın oğlum? Niye çekiyorsun? Bir de bizim kelimeyi kullanmışsın.
Evet.
Salak ya. Oğlum niye bizim kelimeyi kullanıyorsun Müttakiyle? Bir de kendi profilinde atmışsın.
Ne olmuş abi?
Bir de bana story ekle diyorsun, yemin ediyorum. Nasıl olmuş oğlum? Çekmemen lazımdı. Bizim özel kelime değil mi bu? İşte benim oğlum.
Ne alaka? Başkasıyla da yapıyoruz bunu zaten.
Kimle yapıyoruz? Hiç kimseyle yapmıyoruz.
Harun abiyle yapıyoruz.
Ha, Harun abi. Sen gitmişsin Müttakiyle çekmişsin, bir de story ekle falan diyor.
Ne olmuş oğlum? Yapmışsın? Düşmanın mı?
Düşmanım değil de yani yapmasaydın oğlum. Bizim özel kelimemiz bu. Orada niye söylüyorsun? Allah Allah ya. Berkcanlardan kameraman alacağım ha artık.
Yani.
Bıktım amına koyayım senden. Mal mal tek başına gidip bir şeyler yapıyorsun.
Ben kendim video çektiğim için.
Ha.
Mal mısın oğlum?
Gel gel. Mal ya. Ne zaman geliyorsun?
Geliyorum.
Video da çekeceğiz bugün zaten. Gelmiyor, kaç gündür video çekemiyoruz.
Yoldayım.
Niye öyle gibi konuşuyorsun?
Uyuz ettim ya çünkü.
Kaç saat sonra geleceksin? Neyse tamam kapat. <laughs>
Ağzına sıçtık çocuğun. Yani var ya bu.
Çek çekme çek. Çekiyor muydun orada? Ay çok, çok kötü oldu ya. Abi ben üzülüyorum yaparken. Bunu nasıl yapıyorlar ya? <laughs> Neyse arkadaşlar şimdi gelince <laughs> devam edeyim. İşkence yapıyor. Bana da kötü oldu bu ya. Amına koyayım. Abi. Ne yapıyorsun? Yetişecek ne? Mustafa! Mustafa gelsene. Sen şimdi niye müttakil video çektin? Babam da kızdı. Attı mesaj, kızdığını söyledi. Müttakile ne video çekiyorsun oğlum?
Oğlum neyi bu kadar garipsediniz anlamadım.
Gerizekalı, müttakile video çekmemen lazım. Bir de gitmişsin işte benim oğlum diyorsun.
Niye? Diyemez miyim?
Oğlum diyemezsin işte.
Oğlum bir yerde işte benim oğlum demem yasak mı benim?
Bizim özel kelimemiz lan.
Özel kelimemizi kullanınca ne oluyor?
Diyemezsin oğlum. Orada gidiyorsun mal gibi bizi rezil et.
Ne rezil oğlum? Bu kelimeyi videolarda ben söylüyorum zaten.
Dememen lazım.
İstediğim yerde söylerim.
Bir baktım işte benim oğlum diye çıkıyorum. Bari başka bir şey deseydin.
İstediğim yerde derim işte benim oğlum.
Bir de bok gibi video olmuş. Ne çektiniz anlamadım. Bir de bana niye paylaştın ya? Sanki Muttaki'yle konuşmuyorum ya bilerek.
Videoda benim de hesabım var ya. Muttaki'nin videosu değil o sadece.
Otur bir otur şuraya. Bu kanaldan kovacağım. Otur şuraya, yeter artık.
Ne diyorsun oğlum?
Şuraya bir otur.
Siktir git.
Otur bir şuraya. Otur bir.
Yok.
Gel şuraya bir otur.
Mal mısın oğlum sen?
Gel lan bir otur şuraya lan.
Niye?
Otur şuraya. Kanaldan kovacağım seni artık, yeter.
Başka bulabiliyorsan bul.
Oğlum bir de bok gibi video çekmişsiniz. Niye o işte benim oğlum diyor. Başka bir şey deseydin ya bari.
Ne diyeceğim ben videoda işte benim.
Sokakta da insanlar diyor zaten kameraman devamlı aynı şeyleri söylüyor diyorlar.
Sokakta mı diyorlar?
He.
Devamlı aynı şeyleri mi söylüyor? İyi ne yapayım, bulabiliyorsan bul birini. Beni beğenmiyorlarsa.
Harbi diyorum oğlum. Mal mısın ya? Ne yapıyorsun? Lan gel şuraya gel. Mustafa şuraya gelsene. Oğlum Müttaki'yle niye video çekiyor? Oğlum kaç gündür tatildesin. Kameramanlık yapacaktın anasını satayım. 4 tane falan video çekerdik senin yokluğunda. Niye gelmiyorsun?
Oğlum videoları ayarladık ya zaten biz.
Ne ayarladık oğlum? Gelince çekecektik. Gelmiyorsun ki. Devamlı yüzeceğiz müzeceğiz. Pazartesi yok şey yapacağız.
Oğlum zaten haftada kaç tane video atıyoruz biz?
4 tane atıyoruz.
4 tane atıyoruz, gitmeden 3 tane çekmedik mi?
Çektik de bir tane daha çekmemiz lazım. Sen neredesin? YouTube videosu çekeceğiz bütün. Oyun videosu çekeceğiz. Bu ay iki geride hiç hakkın yok o zaman senin. Sen full tatil yaptın. Ben burada milletin videosunu paylaş. Şey yap. Milletin yorumlarına bakıp duruyorum anasını satayım. Sen tatil yap. Ne yani? Bakıyorum kameraman işte benim oğlum lafını çalmış. Bir yerde bir şey yapıyor oğlum.
Ne alaka oğlum ya? Bir yerde işte benim oğlum demişsem ne olmuş anasını satayım?
Yap. Deme oğlum işte bu bizim özel lafımız. Sen bizim lafın kelimenin değerini düşürüyorsun.
Ne düşünüyorum Harun abi de diyoruz. Ben zaten videolarda ben demiyor muyum bu kelimeyi? Gidip birinin videosunda.
Dememen lazım işte abi. Sen diyorsun ama bana diyorsun. Ben orada izliyorum telefonda. Tam izliyordum videoyu. İşte benim oğlum. Ya geliyor.
Oğlum işte benim oğlum. Yani garip bir şey değil başka bir yerde demem. Ne bize ne sıkıntısı olabilir ki bir yerde işte benim oğlum dememin.
Dememen lazımdı. Dememen lazım. Bütün kalitemizi düşürmüşsün. Zaten babam da dedi bana yani oğlum burada dedi saçma olmuş dedi. Bu niye işte benim oğlum diyor burada dedi.
Bir videoyu paylaş dedim, paylaşmadım bile. Bu kadar şey yapacağını tahmin etmemiştim ben bir. İşte benim oğlum dedim diye anasını satayım.
Dememen lazım dedi. Dememen lazım. Bir daha da anla. Müttakiyle de bir daha video çekme.
Çekme oğlum.
Ben şimdi kameraman bulacağım artık kendime. Yeter anasını.
Nereden bulacaksın kameramı?
Berkcan Güvenlere falan söylüyorum. Magnet'te belki yardım ederler yani. Ne bileyim oğlum sen devamlı aynı kelimeleri söylüyorsun. Ne yapıyorsun kanka, yeter kanka. Yorumlara yazıyorlar abi.
Kim diyor oğlum? Ben videolarda o kadar uğraşıyorum. Farklı farklı kelimeler söylüyorum.
Ne?
Bulabiliyorsan bul birini anasını satayım.
Ben hepsinde aynı şey söylüyor. Ne yapıyorsun kanka, kalk kalk kalk. Aynı şey söylüyor.
Ne söyleyebilirim ben videonun kamera arkasında? Anca ne yapıyorsun kanka? Videolara işte olaylara tepki veriyorum anasını satayım.
Başka bir ton olaylara bütün kelime bulabilirsin oğlum. Sen anca ne yapıyorsun, ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Başka bir şey diyemiyorum.
Ne diyeceğim oğlum? Aklıma bunlar geliyor benim. Varsa daha birini bul anasını Berkcan verebiliyorsa sana.
Zaten millet adını falan da bilmiyor. Kameraman adı ne falan. Kameraman milletin önüne de çıkmıyorsun.
Hep Mertcan barları falan yanına gidiyor. Sessiz kalıyor. Oğlum biraz enerjik ol. Ortamına göre biraz şekilli ol.
Oğlum istemiyorum çünkü ben istemiyorum.
Ortamına göre biraz değiş. Mertcan Güven biraz yani değiş demeyeyim, biraz daha rahat ol.
Bana ne oğlum ya?
Ben gidiyorum ha bro nasıl bro ki. Sen biraz daha böyle rahat böyle ha, hafız çocuk gibi geziyorsun etrafta.
Bana ne? Ben insanlarla samimi olamıyorum öyle hemen hızlı. Tamam.
Oğlum hızlı samimi ol demiyorum. Sen biraz daha rahat ol diyorum sadece.
Yapamam oğlum, benim yapım bu yani. Ne var? Zaten hep sen oynuyorsun oğlum. Benim bir önemim yok ki, ben kamera arkasında duruyorum. Ben ne olmuş kameranın çıkmışsam çıkmamışsam.
Nasıl önemi yok oğlum? Herkes seni seviyor anasını satayım. Kameranın önünde
Kim seviyor beni ya? Zaten sadece sesim gözüküyor. Sesim duyuluyor anasını satayım. Millet umursamıyor ki beni. Videonun önünde sen gözüküyorsun. Arkasındakini ne yap?
git kendine kanal falan aç, kendin devam et o zaman bu şekilde. Beraber yani bir yerde yollarımız çatışacak. Sen hep tatil yapıyorsun. Biz video düşünüyoruz, video planlıyoruz.
Yapsam yaparım zaten. Kendime farklı kanal açarım, video da çekerim. Ben story bile atmıyorum ki oğlum ben.
Abi çık git kanal aç. Çık git kanal aç. Mal mal story atıyoruz. 31 çekme story mi ne yapıyorsun? Peçete falan gözüküyor.
Kafama esince arada sırada atıyorum. Ne var onu atmışsam?
Abi git dağıtma abi böyle bir şey.
Umurumda değil benim. O yüzden bir şey yapmıyorum.
Bizim full rezil ediyorsun ya.
Ne rezil?
Wang videosu full rezil ettin amına koyayım.
Nerede rezil ettim oğlum? Muttaki düşmanın mı senin anasını satayım? Hala orada mısın sen?
Ya evet oğlum konuşmayacağız dedik. Bir anda Muttaki ile video çekmiş. Ben şimdi Muttaki ile konuşmak zorunda mı kalacağım?
Ne alaka? Muttaki ile sen konuşmuyorsun. Ben mi konuşmuyorum?
Bana niye story at dedin peki?
Benim arkadaşım Muttaki.
Bana niye story at dedin?
At çünkü ikimiz aynı anda paylaştık. Benim de hesabım var orada.
Ya Muttaki mi at dedi?
Benim izlenmesin mi benim videom? Yo ben attım sana direkt. Ama sonra o da dedi paylaş.
Paylaşmam. Sen yine işte benim oğlum lafını mal gibi bir yerde kullan. Ben de onu paylaşacağım. Salak ya.
Siktir git. İşte benim oğlum sana özel zaten sadece. Bir yerde deyince işte benim oğlum rezil oldu.
Oğlum bize özel, bize. Başka bir yerde işte benim oğlum diyemezsin. Bizim kanalımıza özel bir şey bu.
Ne oluyor bir yerde işte benim oğlum deyince adamı 10 milyon mu yapıyoruz anasını?
Mal gibi siktir. Mal gibi bir yerde işte benim dersen bizim kalitemizi yerle bir edersin. Mal gibi gidiyor Müstaki'nin hesabında işte benim oğlum falan.
Oğlum benim de hesabım ya bu. Benim de hesabım sayılır.
Senin hesabına ama işte benim oğlum olan ben yokum orada. Ne yapacağım?
Ne sen oğlum videoda zaten işte benim diyen benim, illa sen olmak zorunda mısın?
Bulmak zorundayım. Bir daha yapma.
Değilsin anasını satayım.
Bulmak zorundayım.
Uçakla ben işte benim oğlum diyorum orada. Videonun olayı saçmalık zaten.
Oğlum git kendine farklı kanal aç o zaman artık. Kendine farklı kanal aç. Benim kanalda mal mal gidiyorsun tatil falan yapıyorsun. Kanalda yoksun ki anasını satayım. Ben burada evde oturuyorum, video düşünüyorum. Milletin yorumlarına bakıyorum. Sen ne yapıyorsun? Tatil yapıyorsun.
Oğlum.
Mustafa gidiyor tatil storyleri falan atıyor.
Lan 5 günlüğüne gittim anasını satayım. 5 günlüğüne gittim, sıçıyoruz biz o videoları çekeceğiz diye. 2 gün tatil yapmayayım mı ben?
5 günlüğüne 5 günlüğüne gitmeseydin evde bir ton dışarı çıkacaktık. Bir ton anksiyeteni korktuğu adam serilerinden bir ton şey yapacaktık.
Oğlum şimdi devam edelim. Zaten video attık, boşta kalmadı ki kanal. Neyin ne sıkıntısını yapıyorsun sen?
Yok abi git kendine video çek. Ben abi yeter Berkcan Güvenler'le anlaşılıyorum.
Çekmeyeceğim oğlum.
Ben Berkcan Güvenler'le anlaşmıyorum.
Ben zaten istemiyorum ki.
Tamam yürü git.
İstesem kendime video çekerim ki ben zaten.
Tamam yürü git. Ben Berkcan Güvenler'le anlaştım.
Git sen çekiyorsan çek, ben ayrılırım. Git bulabiliyorsan kameraman bul anasını satayım. Berkcan Güven sana benim gibi yapabilen bulabilecek mi? Hem konuşuyorum hem çekiyorum. Her hareketi yapıyorum anasını satayım.
Bulur ama bir ton oyuncu var, şey var. Tabi tabi bulur. Niye bulamaz? Berkcan Güven ekibinde vardır öyle bir illa. Ya yürü git.
Vardır anasını.
Sen o kanalda olma abi, yürü git.
Oğlum.
Gel buraya gel. Gel buraya.
Yürü git be. Ne geleceğim anasını?
Lan gel gel. Tamam sen kanaldan ayrıldın mı şimdi? Ayrılacak mısın? Ayrılmanı istiyorum. Para da vermeyeceğim bu ay sana. Bir bok vermeyeceğim. Haberin olsun.
Niye vermiyorsun oğlum? Bu ay ben boşuna mı uğraştım o kadar?
Siktirdin gittin. Siktirdin gittin tatil yaptın çünkü. Sen bu ay maaşını hak etmiyorsun.
Ben 5 gün tatil yaptım, bir ay boşa gitti yani.
Gitti tabii oğlum. Sen en azından tatilini yaptın. Ben burada yine videolarla uğraşıyordum. O zaman senin maaş sıfırlanıyor. Ben parayı
Oğlum 2 dakikayı kısa video editi yaptın. Neyle uğraştın ya? Neyle uğraştın bu kadar?
Oğlum uğraştım. Bir ton kötü yorumlar geliyor. Ben onlara kafa yoruyorum. Bir ton şeyim var yani.
Sen niye takıyorsun oğlum kötü yorumu? Ne gelebilir kötü yorum? Kel kafa diyorlar, ona kafaya takıyorsun anasını.
Ben anlamam abi. Bundan sonra seni kanalda istemiyorum.
Oğlum şerefsiz misin sen ya? Saatlerdir yoldayım anasını satayım. Arabada öldüm buraya gelene kadar. Daha yeni tatilden geldim. Evime geldim. Geldiğim gibi yok niye Muttaki ile video çekiyorsun? Yok kanaldan atacağım.
Bunu çekmemen lazım.
Sokacağım ne ya?
Bizim özel kelimemizi kaç kere diyeceğim abi? Bizim özel kelimemizi başka bir
Sokayım özel kelimene senin ya. Bir işte benim oğlum dedik anasını satayım. Hiçbir yerde diyemiyoruz.
dememen lazım işte oğlum. Demeyeceksin, demeyeceksin. La anlamıyor musun? Kaç kere söyledim ya.
Tamam demiyorum ama. Hiçbir yerde bir daha demeyeceğim.
Başkasıyla da video çekme.
Atıyorsan at anasını satayım.
Müttakiyle de bir daha video çekme.
Çok da hevesli değilim ben seninle video çekmeye.
Müttakiyle de bir daha video çekme.
Ya sokarım çekmeyeceğim. Muttaki deyip durma bana ya.
Başkasıyla da video çekme.
Çekmiyorum. Kendim video çekersem çekerim. O da çok umurumda değil zaten. Çeksem şuraya kadar kaç tane reels atardım. Daha bir tane attım anasını satayım.
Harbi sen niye kamera arkası falan da atmıyorsun? Atacaktın onu da yapmıyorsun. Ne yapıyorsun amına koyayım sen? Biraz fenomenliğe biraz dahil ol.
Ya sana ne oğlum, istersem dahil olurum olmam ya. Belki istemiyorum.
İstemiyorsan niye yapıyorsun oğlum? Çık git. Çık git.
Oğlum ne, seni çekiyorum şerefsiz. Ben seni çekmesem sen olabilecek misin sanki?
Yani olacağım tabii. Başka kameraman da senin işini yapacak.
Ne? Tek başına mı? Selfie mi çekeceğim?
Başka kameraman bulurum, o da senin işini yapacak. Oğlum ben olmasam senin bir olayın yok.
Bok yok şerefsiz.
Yok oğlum, yok yok.
Nankör müsün oğlum sen? Birlikte yapıyoruz. Ben konuşuyorum da videoda oluyor. Nankör herif ya.
Ama daha gelme abi. Videolarda da böyle davranacaksan artık daha böyle gidecek misin tatile matile? Git bir hafta daha gelme, ben burada yine milletle uğraşayım artık. He?
Abi yürü git vallahi ya. Sokacağım yapmayacağım zaten. Daha bir şey de yapmam anasını satayım. 2 gün tatile gittik diye yaptığına bak anasını.
Nasıl yapmayacağım?
Ne daha video çekmem oğlum sana.
Bir iki video çekelim bari sonra git. Zaten bir boka yaradığın yok amına koyayım.
Lan ne çekeceğim oğlum daha? Yavşak mısın oğlum sen? Bir saattir yaptığın tavıra bir de burada sana bir daha video mu çekeceğim ben? Yok bir daha gelme kanal çekme, hala 2 video çekelim diyorsun.
Lan siktir git. Siktir git. Bir daha video çekme. Git.
Çekmeyeceğim oğlum zaten. Çekemem de zaten daha. Boş yere rol yapamam.
Bugün çekeceğiz ama sen o kadar tatil yaptın, ben milletle uğraştım oğlum. Bugün bir iki video çekmemiz lazım.
Çekmiyorum anasını satayım.
Niye çekmiyorsun? Gidiyorsun müttakiyle de video çekiyorsun.
Düzgün davransaydın biraz. Yavşak herif. Sen de tatile git o zaman. Bir tatile gittiysen bana bak.
Amına malı ya.
Sıçarım bacağını şimdi senin ha. Nereye gideyim?
Pay da vermeyeceğim sana oğlum. Bu ayki paradan.
Ya sokarım payına istemiyorum ya. Vermeyeceğim de vermeyeceğim. İstemiyorum abi. Parana mı kaldı?
Vermeyeceğim amına koyayım.
İki damla bir şey kazanıyoruz zaten.
Emeğin de falan yok. Siktir git. 5 gün tatil yaptın amına koyayım.
Ya yürü git siktir sen de yap.
Lan siktir git.
Of sıçacağım ha.
Şerefsiz misin oğlum sen? İki video çektik diye yaptığın şeylere bak ya.
Lan siktir git. Siktir git artık.
Nereye gideyim oğlum? Evden mi kovuyorsun anasını satayım?
Oğlum videoda bulunma yani.
Neyse.
Siktir git dedim, artık videolarda yoksun. Videoların önüne falan çıkma.
Tamam yokum anasını satayım.
Ne yapacağım ben abi ya?
Sıçacağım videona ya. Git bulabiliyorsan bul Berkcanlardan kameraman.
Bulurum ben, merak etme. Senin daha iyi. Abi ne yapıyorsun abi? Abi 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 yeter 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 yeter.
Sıçacağım ben videona. Mal mısın oğlum sen?
Siktir git amına koyarım ben seni şimdi. Piç.
Sıçacağım ben he. Ne vuruyorsun oğlum?
Ne? Siktir git.
Yavşak mısın sen ya?
Oğlum tamam. Kamera şakası kanka.
Ne yapıyorsun oğlum?
Kamera şakası.
Ne şakası?
Kamera şakası. O koluma nasıl vurdun amına koydum. Piç. Öküz gibi koluma vurdu ya. <laughs> Öküz gibi vuruyor. Evet, kamera şakası. Arkadaşlar ne düşünüyorsun?
Gerizekalı. Kolum acıdı.
Oğlum az vur bari. Sanki amına koyayım kan davalık olduk ya.
Sen vurdun anasını. Mal mısın sen? Şaka yapıyor bir de vuruyor anasını satayım ya.
Bir kere ittim de ana devam ettirecektim. Öyle bir vurdu ki ebe gildi. <laughs> Baksanıza arkadaşlar, bayağı kızarttı oğlum.
Dirseğim acıyor. Ben ne mal mal konuşuyor diyorum bu ya. Geri zekalı bir saattir muttaki diyor.
<laughs> Muttaki.
Muttaki muttaki ne bileyim oğlum ben şaşırdım.
<laughs>
Bir muttaki bu kadar
Ben de başka diyecek bir şey bulamıyorum. Devamlı muttaki muttaki. Ben de diyorum anlayacak mı acaba falan.
mal gibi muttaki diyor. Ne bileyim oğlum. Muttakiye küsmüştüm ben de bu kadar şey yapacağını tahmin etmedim ki.
Ama iyi ha.
Kola bak ama. <laughs> Kıpkırmızı oldu.
Neyse arkadaşlar, bir videonun da sonuna gelelim. Bir şaka videosu deneyeyim dedim. Biraz amatörce olmuş olabilir. Yani çok fazla kelime bulamadım ama yedi yani. İyi yaptık yine. Biraz da devam ettirecektim ama yani kavgaya dönüşmesin artık. Yani kavga ederken de daha neyi devam ettirek. Bu kadar yeter artık, beğenin, paylaşın değil mi lan? Beni siktir.
Benim.